Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün evin arkasındayız. Şimdi burada niçin video açtım? Burada genel anlamda bıldırcınların var. Bıldırcın kafesi. Bunları göstereyim istedim. Aynı şekilde tavuklar var. Biz tavuklara şöyle ben bir kümes çaktım ama hemen bakın yukarıda dinliyorlar. Muhtemelen yaz vakti olduğu için. Şimdi evin arkasında ne yapacağız bugün? Ben genel bir bıldırcınların altını temizleyeceğim. Hem yumurta toplayacağız beraber. Sonrasında işte böyle bir bahçede ne yapabiliriz? Plan olarak ne yapabilirim? Paletlerden ne yapabilirim diye sizlerle bir sohbet eşliğinde bunları konuşmak için açtım aslında bu videoyu. Evet. Şimdi biz burada genelde ben paletleri şu şekilde, bakın şu kısmını şu şekilde çekmiştim. Burada tavuklar kaçmasın diye veya işte köpekler gelmesin diye bu şekilde bunu ilerletmeyi düşünüyoruz. Evimizin arkasında envai çeşit meyve ağacı var. Fakat hani burada kayısı maalesef olmuyor. Niye olmuyor? Erkenden ya kurtlanıyor, ilacını mı atamıyoruz bilemiyoruz ama bu şekilde nar ağaçlarımız var. Hemen arkamızdaki nar ağacı. Bakın annem kabak dikmişti. Kabakları görüyoruz. Kabakların da toplama vakti vesaire gelecek. Bunu geçen sene göstermiştim. Şimdi bu sene de göstereceğim. Bakın bu bir portakal ağacı arkadaşlar. Portakal ağacının üzerinde de asma ağacı var. Aynı şekilde yine bu senede üzümleri olmuş. Vakit olursa e, sizlere o üzüm toplama kısmını da göstereceğim diyelim. Şimdi burada bahçeye geldik. Şimdi bıldırcınların yanına doğru yavaştan geçeceğim. Bu orada yumurtaları var. Bıldırcınlar maşallah her gün on iki on beş arası yumurta alıyorum. Onları toplayacağım. Onların altını temizlemeye çalışacağız. Genel bir bakım yapacağım yani aslında arka bahçede. Şu şekilde yavaştan oraya doğru geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi arka kısma geldik. Bıldırcınların yanına geldik. Şimdi şurada yumurta var mı diye bakacağım. Bölgede yok. Hemen diğer kısma bakacağız. Bakın şöyle ben genelde yemlerini ve sularını bunların bir hafta boyunca bakmıyorum genelde. Yumurtalarını bazen alıyorum, bazen alamıyorum. Malum dışarıya gittiğimiz için. İki tane yirmilik bidon koydum buraya. Aynı şekilde beş litrelik bidonlarda yemler var. Genelde bitirmiyorlar. Evet, şöyle açtığımızda bakın siz de yumurtaları görüyorsunuz. Bakalım kaç tane yumurta var. Hemen sizle beraber toplayalım. Sabah almıştım sanırım. Sabah aldığım için çok fazla yumurta gözükmüyor. Senin altında var mı bakalım bir dakika dostum. Evet, yok. Şimdi Sabah da üç dört tane almıştım arkadaşlar. Bunun bakalım kaç tane yumurtamız var. Bakacağız. Şimdi elimde beş tane var. üç tane de yukarıya koymuştum. Toplam sekiz tane. Sabah da üç tane aldım. on bir tane yumurta. Bugünün yumurta adeti diyoruz. Alt kısımlarını şimdi temizleyeceğiz. Sonrasında bakacağız. Şu tavuklarda bakın şöyle göstereyim. Yani ne kadar da lüks yer yaparsan yap, kümes sıcak olduğu için sanırım portakal ağacına, işte böyle asma ağacına tünüyorlar arkadaşlar. Şunlar da yavru civcivler. Belki bunlar da muhtemelen ağaca çıkacak herhalde. Evet. Durumlar böyle. Şimdi bakın bir de şurayı göstereyim size. Burada da babamın arıları var. Oğul katmıştık. Hatta onun da videosunu short olarak atmıştım. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Şöyle arılar maşallah yazın şeyini değerlendiriyor. Bakın şu asker sayısı ya sıcak olduğu için mi böyle yapıyorlar? Şöyle bir zoom yapayım bir. Evet şöyle bakın görüldüğü üzere muhtemelen havalandırma yapıyorlar tahminim. Çünkü hava oldukça fazla sıcak. Evet şurada yine e, bu üzümü bilenler var mı arkadaşlar? Bunlar erkenden hani kendi olmadan çürümeye başlıyor. Bakın neyden olduğunu bilmiyoruz. İlaç da attık ama çok su geliyor. Belki ondan mı bilmiyorum. Hani bilenler varsa yazarsa seviniriz. Evet. Şöyle ben yavaştan şunun alt kısmını temizlemeye başlayayım. Yumurtaları yukarıya koydum. Üst kısımda bakıyorum yemleri gayet var. Tam bir şekilde. Evet. Kamerayı koyup şunların alt kısmına bir bakalım arkadaşlar. Sonrasında e, videoya tekrardan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, görüntü nasıl bilmiyorum ama hani beni göremiyor biliyorsunuz. Şimdi ben şöyle bir raf sistemi yapmıştım buraya. Ee, bu raf sistemi sayesinde bunların pisliğini kolay bir şekilde alabiliyorum. Çok yani iki hafta olmuştur belki altını temizlemeyi. Çünkü yaz vakti çok fazla yem yeme ihtiyaçları olmuyor. Şöyle altlarını temizliyorum. Bunları değerlendiriyoruz. Ee, Serada gübre tarzında gidebiliyor arkadaşlar. Hemen aynı şekilde alt kısımda da var. Şimdi sağ tarafta da toprak olduğu için toprakta genelde deşinmeyi tercih ediyorlar. Deşindikten, deşindikten sonra ne yapıyorlar ee, onu? Ya orada hiç şey gübre olmuyor. Yem kısmında oluyor genelde.
Evet, şöyle hızlı bir şekilde birinci rafı yaptım. Çoğunu bitirdim bile yani. Hı. Şöyle alt kısmında bitirdik. Evet, üst kısmında çok fazla bir şey gelmedi. Oh, bazen yoruluyoruz. İster istemez. Şimdi şurada biraz daha var. Hani kafesin almadığı kısmının kadar da. Tavuklar da ne bileyim yani panik oluyor ya, ne bileyim. Bu en ufak gürültüye. Onlar da haklı. Geçen sene çünkü sansar girmişti kafese. Ee, o yüzden hani tavuklar bir bir yemiş, yani bir bir çekip yemiş, nasıl bir şeyse onun paniğinde yaşıyor olabilirler. Bilmiyorum tabii ama e, illaki bir gürültüye, bir şeye panik oluyorlardır yani. Ee, bunun en çok şeyini sevmiyorum. Böyle sulu orası ıslanıyor. Resmen çamur oldu mu sıkıntı ya. Direkt böyle yerine monte edelim. Tamam. Burası bitti. Şimdi bu odunu da bilerek böyle koyuyorum ki ya her şey tecrübe aslında. Bu odunu koymamın sebebi e, fare veya işte sansar şu boş kısımdan gelip ayaklarının altından çekiyor. Hayvanları yiyorlar. O şekilde de yediklerine şahit oldum. Şimdi arkadaşlar bir tanesi doldu. Burada bakın tripodu getirmeyi unuttum. Size görüntü alabilmek için bir tane tahta parçası, <laughs> bir tane de taş koydum. Şimdi onları getirip yerine tekrardan koyalım. Şimdi bunu e, şu anda seraya bakacağım ama serada boşluk yoksa ki yok gibi gözüküyor. Bunu ağaçların dibine atacağız. Şöyle bunu getirip şu nereye doğru ileriye doğru dökelim ya. Allah, nereye döksek bilemedim. Ama boşluğa dökelim, tavuklar da hem değişilmiş olur ya. Şöyle. Hmm, aynen. Şuraya dökelim. Şöyle şu şekilde bıldırcın yumurta şeyi gübresini buraya dökmüş olduk. Burada ya kurutur ya da işte bilmiyorum artık.
Elim, elimde battı ya. Evet. Ya böyle şeyler olabiliyor. Şimdi yavaştan o kısma az bir şey kaldı. Orada alıp hemen dökerim muhtemelen. Belki şuraya dökerim. Şu portakal ağacının dibine dökebilirim belki. Çünkü şey, portakalını baya baya yiyoruz. Şöyle serpiştirelim ya. Washington portakal güzel oluyor çünkü. Allah. Evet gençlik. Şöyle şuraya serpiştiriyorum ki hani hmm, gübresini alsın. Ya buradan alıyordur da. Ama ne olur ne olmaz ya. Şöyle. Aynen. Çok şey yapmadan, sıyırmadan. Hı. Evet. Tamam. Ee, bıldırcınlarla alakalı hani eğer beslemek isterseniz şöyle güzel bir bilgi verebilirim size. Ee, bakımları çok fazla değil bunların. Bu yavrular çok fazla yem yemiyorlar. Hani maksimum e, siz söyleyin, bir günde belki on gram ya da işte on beş gram yiyorlar günlük. Onun dışında gayet güzel. Evet bakın şöyle şu güzellik, şu muhteşem güzellik. Masrafı da yok. İşte yemini koyuyorum, suyunu koyuyorum. Hiç hani sıcak ne değil demeden bize yumurta veriyorlar. Bunları dişileri yukarıya koydum özellikle. Aşağıda erkekler var. Çünkü ya rahatsız ediyorlar gerçekten. Hani tüy bakımından vesaire gerçekten de sıkıntı yaşıyoruz. Şu anda düzeldi. Tüy kısımları gayet iyi. Aşağıda full erkek, yukarısı full dişi. Hatta bakın iki tane daha yumurta oldu. Hani biz altını temizlerken şu, hatta üç tane. O yumurta ne olmuş böyle? Kim? Bakın sımsıcak yeni, daha şimdi az önce yumurtladı. Evet, bunları da aldık. Artı üç daha yumurta aldık. Yani on dört tane yumurta almış oldum. Evet. Aşağı kısmında göstereyim. Ya bakabilirsiniz. Kafes ortamında bakmak, yani kafesiniz büyük olursa daha güzel olur. Burada erkekler gözükmüyor karanlık olduğu için. Bakımı güzel, kolay. Hani herkesin yapabileceği. E, bıldırcın yumurtaları cidden sağlık açısından da önemli. Çok fazla. Biz bunların fazla olanını e, çok fazla olduğu için erişte yapıyoruz. Makarnada da gerçekten güzel oluyor. Tabii siz alıp erişte yapın demiyorum size. Çünkü hani bunun bir adeti ciddi anlamda, yani on ikilisini şu anda elli elli beş liraya satıyorlar. Bu cidden maliyetli olur. O yüzden biz hani fazla olduğu için yiyemediklerimizi makarna yapıp kışın yiyoruz. Gerçekten de güzel oluyor. Evet.
Böyle bilgilendirme amaçlı bir video paylaşayım istedim size. Bıldırcınla alakalı. Bakın benim hobim oluyor. Sabah uyandığımda bu şekilde şu sesleri e, duyduğumda kendime motive oluyor açıkçası. Evet, şu yumurta çatladı maalesef. Bunu civcivlere nasıl vereceğiz? Şunu civcivlere vereyim, gel. Şöyle atayım. Onu yerler zaten. Bakın. Bazen atıyorum öyle canları sıkıldığında. Evet, bir tane yani mundar olmasın diye. E çünkü çatlayan şeyi dolaba koyduğumda kuruyor. Kuruduğumu da hiçbir işe yaramıyor. Bari tavuklarım yesin diye atıyorum bazen. Evet arkadaşlar. Şöyle ön kamerayı alayım. Dostlar, terledim şöyle. E, yumurtaları aldık. E, bunu da bu şekilde böyle bir video oldu. E, kanalıma abone olup videolara beğeni atıp ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama hepinizin sağlıklı, huzurlu gün geçirmenizi diliyorum. Mutlu, huzurlu günler dilerim. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.